Merhaba arkadaşlar, ben Weliq Gaming'in yeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Sıfırdan Efsanevi serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 6. arenaya gelmiştik. Yeni emot falan almıştık. Ayrıca hemen başka bir emot daha aldım. Çok iyi ya. Supercell ID'yi bağlayınca bu emot otomatik olarak geliyor. Şu anda 7 emotumuz var. Bir tane daha alacağız inşallah bir sıkıntı olmazsa. Dükkanda 300 taşa çok güzel bir teklif var aslında. Keşke alabilseydim. Kara Prens ağlıyor böyle. Hem Yıldırım sandığı hem 10.000 altın hem de Kara Prens emotu için bence çok iyi bir şey. Taş bedeli var. Yani 300 taşı olanlar direkt alsın. Ariyetten evet, ilk efsanemiz hayırlı uğurlu olsun. Etkinlik vardı bir tane. Daha önce bahsetmiştim. Havanı ele geçirme etkinliği. Onu yaptım. Efsanevi sandıktan bu çıktı. Üçlü çekilişli mücadele vardı. Onu da yaptım. Tek mağlubiyetle kazandım. Bayağı bir altınım var gördüğünüz gibi. Kartlar da şu an komple yükseltilmiş durumda. Neyse, daha fazla oyalanmadan şu taş sandıklarını açalım. Pardon, altın sandık. 323 altın, 4 goblin, 5 şövalye, 6 ok, 6 mini pekka. Güzel. 9'a gidiyor. 335 altın, 1 mini pekka, 15 mızraklı goblin, 4 alev topu, zehir. Güzel. Maksat yükseltmek için. 308 altın, 2 çarpma, 7 iskele fıçısı, 7 yarasa, 5 de felaket kulesi. Şu kullandığım kartlar yükselsin, mükemmel olacak. 308 altın, 4 yarasa, 11 minyonlar, 5 silahşör, X'e. En azından açıldı. Bu da güzel bir şey. Şimdi ne yapıyoruz? 1955 kupaya kadar geldim bu arada. Yanlışlıkla bir maç fazla attım normalde. 3 maç kazanıp arena yükseliyorduk. Bu bölümde 2 maç olacak. Neyse. Arena atladıktan sonra 6 sandık bu ödülleri toplayacağız. Sonra da efsanevi sandığı açacağız. Destemiz bu şekilde. Eğer kartlar yükselmeye devam ederse Pekka destesi falan yapmak istiyorum ama Pekka çıkmadı bile. Yani farklı desteler denemek istiyorum ama şu anda en iyi deste şu anda bu. Golem falan 9. Çarpma 9'a gidiyor. Neyse, daha fazla oyalanmadan başlayalım. Arena atlayınca da taş sandıklarını toplayacağız. Balıkçı çok troll bir kart bu arada ya. Kullanmayı bilince mükemmel işe yarıyor. Şöyle mini Pekka'yı direkt atıyorum. Bu galiba 7. arenadan düşmüş. Ben olsam ağlardım. Hop. Atlayamadı. Boşu boşuna 7 iksir harcadı. Çok iyi. 5 iksir daha boşa gitti. Şöyle yapacağım. Bu adam direkt saldırıyor ama hiçbir şey yapamayacak.
Golem yetişseydi. Aa, golem yetişti. Teşekkürler. Çok iyi. Bunu durduramaz diye düşünüyorum kolay kolay. Hadi cadıyı durdurun diyelim. Golemi nasıl durduracağım? 9 seviye. Balıkçıyı da atayım. Direkt çeksin prensi. Hoppa. <laughs> Balıkçı bir birimi kendine çektiğinde ya da binaya gittiğinde, binalara direkt atılıyor. Gittiğinde geçici süreliğine de yavaşlatıyor. Çok işe yarıyor. Bakın. Gördüğünüz gibi donma işareti çıktı. Yavaşladı. Hiçbir işe yaramaz. Çok iyi. Aşırı basit bir maçtı. Kolaydı. Ve taç hücum etkinliği var şu anda. Eğer taç kasmak istiyorsanız mükemmel bir fırsat. Ekstra taç geliyor işte kaç taç kazanırsanız. Bu maçı da bir kazanalım da hemen efsanevi sandığı açalım bakalım ne gelecek. Ben Mega Şövalye çıkmasını istiyorum. Bana geçen arkadaşlarım şey demişti. Efsanevi sandık açtığında hangi arenada olursan ol, mevcut arenanın üzerinde de efsanevi kartlar gelebileceğini söylediler. Eğer bir doğruysa Mega Şövalye gelmese bile ben en kötü Gadget'ı istiyorum. Golem Gadget'ı mükemmel combo oluyor çünkü. Bizim cadı da çok feci şekilde tarıyor bu arada. Hop, orada çarpma attığım için Prenses Kulesi gitti. İskeletlere kilitlendi. Taktik. Tamam, Latos'unu da boşalttı. Avcı direkt durduracak çünkü. Mini Pekka da sağ kuleye alıyor. Süper süper. 8 can. Şu balıkçıyı şöyle atayım da. Çok iyi. Dondursun orayı. Alır bu arada bunlar. Rahat bir şekilde alır. Şöyle mini Pekka da atayım. Teşekkürler. Easy. Yani buradaki adamlar gibi, böyle kişiler gibi direkt olarak saldırmaya çalışmayın. Benim gibi geriden yollayın. Taktik yapmaya çalışın. Rakibin destesini çözmeye çalışın. Ne kadar seviyesi düşük bile olsa hiç fark etmez. Evet, 7. arenaya çıktık. Hemen ödülleri topluyoruz. 333 altın, 4 ok, 5 minyon sürüsü, 7 goblinler, 5 felaket kulesi. Tamam. Arenayı göster, okey. Roket alacağım. Roketi daha çok seviyorum. 1250 altın. Çok iyi. Balon mu? Balon açacağım tabii ki. Balon açacağım. Kullanırım çünkü balon. 1500 altın daha. Ve efsanevi sandık. Hadi bakalım.
İkinci efsanemiz bakalım ne olacak. Mega şövalye be. İşte bu be. İşte bu ya. İşte bu ya. Oh be. Sonunda desteği değiştirebileceğim. Yani değiştirmek istiyorum. Oh be. Golem yerine Mega Şövalye alacağım çünkü çok seviyorum. Ama arada da golem kullanırım tabii ki. Hiç sıkıntı yok. Başka ekstra teklif var mı? Yok. Hadi bakalım. Bir maç daha yapalım, sonra sandıkları toplayalım. Bir Mega Şövalye'yi deneyelim. Hem destemiz de bir tık hızlandı çünkü Golem 8 iksirdi. Ama Mega Şövalye 7 iksir olduğundan dolayı bir tık daha iyi oldu. Prens de geliyor bu. Şöyle yapalım. Balıkçıya bakın nasıl çalışıyor orada. Çok işe yaradı orada. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Henüz hiç kaybetmedim bu arada tekli savaşlarda. Tek kişilik böyle kupa savaşlarında. Bakalım kaybedecek miyiz? Benim kendime sorduğum soru bu. Ne zaman kaybedeceğim? Mega Şövalye'nin statları ne? 3300 canı var. 222 vuruyor. Böyle ilk defa kullanırken böyle atılıyor. İki kat hasar veriyor bu şekilde. Siz de bu şekilde rakiplerinizi kanser edebilirsiniz. Yani Mega Şövalye hem atak olarak hem de karşı saldırı olarak mükemmel bir kart. Üf, balıkçıyı da vurdu orada. Çok iyi. Öldü orada o balıkçı. Kule de gitti. Yavru ejder de eridi orada. Çok iyi. Yani Golem daha efektif, daha dayanıklı falan ama Mega Şövalye ile daha fazla savunma yapmayı tercih ederim. Şöyle çarpma. <clears throat> Bodozlama saldırmayın dediğim gibi. Zamanda saldırmak, zamanda savunmak çok önemli. Şuradan avcıyı da atayım. Şöyle yapacağım. Şöyle Mega Şövalye'yi de atayım da ikisi aynı anda canı azalsın. Çok iyi. Avcı alır kuleyi bence. Evet alır. Çok iyi. <clears throat> Balıkçı direkt kuleye atlasın. Kule donsun. Çok iyi. Bu şey modlar çok iyi ya. Evet. Güzel bir win daha. Çok güzel.
Şu anki amacım en kısa zamanda 9 seviye olmak. 9 seviye olunca çünkü hani mevcut turnuvaların maksimum seviyesi genellikle 9 oluyor. Kartlarımı 9 yapmak istiyorum. Böylece rahat rahat turnuvalarda oynayabileceğim. Şimdi ben ödülleri toplamak istiyorum. Belki güzel bir şeyler gelir. Yükseltiriz. 660 altın. 2 taş. Kraliyet devi açıldı. Güzel. 11 minyon sürüsü. 27 havan. 7 de fırın. 673 altın. 4 taş. 3 silahşör açıldı. Güzel. Kraliyet devi 37 tane. Mega minyon 7 tane. Pekka. Güzel. Pekka'yı da yükselteceğiz. 705 altın. 2 taş. Muhafızlar açıldı. Bir alev topu. 37 barbar. Geride mini Pekka. Güzel. 9'a gidiyor. 706 altın. 2 taş. Kraliyet domuzları açıldı. 15 minyon. 23 muhafız. 7 de mezar taşı. 735 altın. 2 taş. 2 tane çarpma. Şu çarpmayı bir 9 yapsam. 11 top. 25 yarasa. 8 de felaket kulesi. 2 sandığımız daha var. 713 altın. 4 taş. 3 silahşör 2 tane. Büyücü 2 tane. 4 tane barbar kulübesi. 38 muhafız. Güzel. Muhafızları da yükseltirim. 707 altın. 2 taş. 16 kraliyet devi. 21 çarpma. 8 fırın. Korumalar açıldı. Çok iyi. Evet, güzel bir sandık açılımı oldu. Bayağı güzel kartlar da geldi. Yeni kartlar da açtık falan. Çok iyi oldu. Şu kraliyet devini hemen yükselteyim. Statları da çok az bir şekilde gösterecek şekilde. Güzel. 4 seviye. Şu anda maksimum 5 olabildi. Roketi 6 yapalım. Roket de çok önemli bir kart. Bazı zamanlarda kullanırım. Pekka'yı yükseltiyorum nihayet. 561 hasar, 2585 can oldu. Güzel. 3 silahşör. Yani normal silahşörden farkları yok. Sadece 3 taneler. Kraliyet muhafızları. Çok çok önemli bir kart bu da. Bunları bir 9'a basayım da turnuvalarda falan kullanayım. Çok iyi. Minyon sürüsü 7'ye çıktı.
Havan 6'ya çıktı. Başka ne var? Başka bir şey var mı hatta? Bu arada korumalar direkt 8 seviye oluyor şu anda etkinlik olduğu için. Kraliyet Arenası'na nihayet çıktığımız için 8 seviye olduğumuz için korumalar da 8 seviye oldu. Geçici olarak tabii ki. Güzel bir haber, güzel bir detay. Bir maç daha yapalım. Son bir maç daha yapıp videoyu burada sonlandıralım. İyi oldu ya Mega Şövalye bayağı. Farklı bir deste falan yapabilme şansım oldu. Balıkçı, Mega Şövalye. Al bakayım. Çok güzel. İşte bu tarz hamleler sayesinde belli kartların hiçbir şekilde hasar verememesini sağlayabilirsiniz. Önce beni balıkçı çekti ama kule vurduğu için o balıkçı önce alacak. Vurabilir balıkçı, problem yok. İskelet ordusunu da çok güzel counterlıyor Mega Şövalye ayrıca. O bir vuruşta çoğunu eritti. Kuleye vuramayacak daha bu sayede. Gördüğünüz gibi. Bir daha yanlışlıkla Mega Şövalye falan çıkarsa mükemmel olur. 10 seviye. Müthiş olur. Şöyle yapacağım ya. Hemen ölsün istiyorum avcı. Sıkıntı çıkaracak çünkü. Balıkçı atayım. Sen bir cadıya vurmasan mı? Gel bakayım şöyle. Çok iyi ya. Neyse zaten cadı o kadar işe yarayamadı. İyi, bir tık çekişmeli bir maç oluyor. Video sonunda güzel bir maç olacak. Çok iyi. Oraya atmaya değildi avcı ama. Evet, avcı trollendi. Tık. Çok iyi. Valkür atacak herhalde. İyi, silahşör attı. Tık, Mega Şövalye ona da vurdu. Çarpma atayım da ölsün. Çok iyi. Konumlandırmalar çok önemli. Mega Şövalye'nin menzili yüksek çünkü. Gayet yüksek. Yani gayet geniş bir alana hasar veriyor. Şu Valkür'ü eritelim. Valkür'ü eritip karşı saldırı yapabiliriz. Balıkçı vursun, problem yok. Ben şöyle devam edeceğim. Hiç problem yok. Mega Şövalye atladığı anda da iskelet ordusunu bu şekilde eritiyor. O yüzden iskelet ordusu atmayın Mega Şövalye varken. Mümkünse hani. Acil durumlarda hani yine atın da atlamadan fırlatmanız gerekiyor iskelet ordusunu. Yoksa bu şekilde mefta oluyor. Easy win. Bir tık çekişmeli oldu ama son bir dakikada dayanamadı. Hala lose'umuz, hala bir yenilgimiz yok. Bakalım ne zaman olacak.
Merakla bekliyorum. Evet, farkındayım. Korumaları da kullanırım bu arada. İşte mızraklı goblin yerine falan olabilir. Yani desteği değiştirebilirim ufak ufak. İhtimal var ama bazı kartları hala yükseltmem gerekiyor ki daha rahat kullanabileyim. Pekka'yı 9 yapsam Pekka destesi yapacağım mesela. Roket 9 olsa roket koyarım. Başka büyücü yükselse büyücü koyarım. Balonla alakalı deste yaparım. Şimdi prensi kullanmıyoruz. İşte binici ile alakalı bir deste yapabilirim. Valkür falan koyabilirim. Yapılabilecek bir sürü alternatif var. Şövalyeyi de kullanmazsam olmaz bu arada. Ona da özel bir deste yapmak gerekiyor. 4,5 saat sonra kart isteği var. 4,5 saat sonra aynı şekilde de şu görevlerden yapacağım. Çok güzel altın geliyor. Dünya turnuvası başlayacak. Bir gün 15 saat sonra en kötü 8 galibiyet alıp şu 25 taş alıp takas jetonlarını da toplayıp kullanmak istiyorum. Hani çok büyük beklentim yok. Alınacak ödüller bu yani. 10 galibiyet yaparsam da yıldırım sandığı. Bu şekilde. Bu videoda bu şekilde 7. arenaya geçtik. Şimdi 8. arenaya doğru yavaş yavaş yol kat edeceğim. Bakalım başımıza neler gelecek. Evet, bu arada şunu alayım ya. Şunu alayım. Bunu almamda bir sakınca yok. Neler varmış burada? Emot. Sonunda 8 emotum olacak. Buradan da büyük ihtimal korumaları alırım. Kraliyet devrinde yükseltip, pardon, muhafızları da yükseltip videoyu burada sonlandıralım. Güzel. Daha seviye atlamamız da var ama ne kadar çabuk o kadar iyi. 22.000 altınımız var. Bayağı bir yükseltme gelecek yine. Yükseltmeleri video içerisinde yapmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun. Evet, videoyu daha fazla uzatmadan videoyu burada kapatayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Açıklama kısmındaki sosyal medyalardan ulaşabilir. Oralardan videoyu da paylaşabilirsiniz. Tavsiye sorularınız için de yorumlar kısmı ve sosyal medyalardan ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.